Sesli Cevap kanalına hoş geldiniz. Bilecik'in neyi meşhur, Bilecik'in en meşhur yemekleri nelerdir? Marmara bölgesinin güney kısmında kalan Bilecik, antik çağlardan beri pek çok uygarlığa ev sahipliği yapmış, pek çok savaş görmüş ve hatta sınırları içerisinde Osmanlı Devleti'nin kuruluşuna tanıklık etmiştir. Türkiye'deki en küçük şehirlerden olan Bilecik muazzam bir tarihe sahip olduğu gibi oldukça lezzetli yemeklerinde yapıldığı bir mutfak kültürüne sahiptir. Bilecik'in meşhur çorbaları, yemekleri ve tatlıları nelerdir? Dairi ekşili kesme çorbası, ovmaç çorbası, bıldırcın kebabı, nohutlu mantı, parmak köfte, büzme tatlısı. Bilecik'in meşhur yiyeceklerinin özellikleri nelerdir? Dairi ekşili kesme çorbası. Yeşil mercimek, ev yapımı makarna, et suyu, dairi, kızılcık kurusu ve daha pek çok malzemenin harmanlanmasıyla yapılan bu çorba bir harikadır. Ovmaç çorbası. Kıyma, soğan, domates ve baharatlarla hazırlanan ovmaç çorbası Bilecik'te oldukça meşhurdur. Yolu buraya düşenlerin denemesi gereken yemeklerden biridir. Bıldırcın kebabı. En lezzetli kuş eti olduğu söylenen bıldırcın etinin domates, biber, patates, soğan ve baharatlarla harmanlanmasıyla ortaya çıkan bu yemek yörenin enfes tatları arasında ön sıralarda gelmektedir. Nohutlu mantı. Bilecik'te yapılan bu mantı bildiğimiz mantılardan biraz farklı. Haşlanmış nohutun ezilerek baharatlarla harmanlanmasıyla hazırlanan iç harcın büyük büyük kesilen hamurların içerisine konmasıyla yapılan bu mantı daha sonra fırında kızartılır. Kızartılan mantıların üzerine ister tavuk suyu ister normal salçalı su ilave edilerek tekrar fırınlanır. Pişen mantılar yoğurtla beraber servis edilir. Değişik lezzetler denemek isteyenler için oldukça güzel olan bu alternatifi kaçırmayın. Parmak köfte. Özel günlerin vazgeçilmez tatlarından biri olan parmak köfte ince bulgur, irmik, salça ve çeşitli baharatların bir araya getirilmesiyle hazırlanmaktadır. Büzme tatlısı. Yörenin en meşhur tatlısı olan büzme tatlısı, cevizle yapılan bir hamur tatlısıdır. Bilecik'in diğer meşhur yiyecekleri nelerdir? Bilecik'te denenebilecek diğer lezzetler şu şekildedir. Bilecik güveci, mercimekli bozüyük mantısı, güveç keklik kebabı, kıtırcı helvası. İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayın. Sizin sesiniz, sizin kanalınız.